Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi üç yılında ve iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında Oğlak Burcu'nu neler bekliyor? Şimdi ona bakacağız arkadaşlar. Ee, ama öncesinde genel olarak, gökyüzü olarak baktığımız zaman bizleri neler bekliyor yeni yılda? Ee, nasıl, neler bekliyor? Önce ona bakacağız arkadaşlar. Ee, ama öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Aşk ve sevgi dolu bir yıl olmasını diliyorum arkadaşlar. Genel olarak baktığımız zaman e, bu ay iş konularında çözmek istediğiniz bazı durumlar, yani çözmek isteyip de çözemediğiniz e, bazı konulara çözüm bulacaksınız arkadaşlar. Üzerinde yoğunlaşıp uğraşacaksınız o konular hakkında. Yine aktif olarak aile konularına baktığımız zaman daha sakin, daha, daha sakin görseller e, gözüküyor arkadaşlar gökyüzü olarak. Ocak ayı e, için fazla uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Gökyüzü zaten Ocak ayı için biraz karışık gözüküyor Oğlak Burcu için arkadaşlar. Ben güzel enerjimle, güzel niyetlerimle kahvemi içtim, falımı kapattım arkadaşlar sizler adına. Sizler de iyi dileklerinizi dileyin ve iyi olan, falımda iyi olan her şeyi aldım, kabul ettiğim deyip kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Ve neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. Falımızı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman aslında biraz güzel, biraz karmaşık bir fal gibi gözükebilir arkadaşlar. Önce aşk olarak mı baksam, iş <laughs> olarak mı baksam? He. Şurada arkadaşlar bir şey gözüküyor, böyle bir sağlık, e, çocuk sağlığı görseli gözüküyor arkadaşlar. Hemen hemen şurada e, bir e, aralığın sonunda başlayıp Mart'ı Mart'a kadar sürecek olan bir e, çocuklarda soğuk algınlığı görülebilir arkadaşlar. Boğaz ağrıları, yani üst solunum enfeksiyonu diyelim, görülebilir arkadaşlar. Özellikle oğlak çocuklarının bağışıklığı biraz daha düşük olabilir. E, Mart'ın ortalarına kadar diyelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde oğlak bayanları da, yani bayan olup da Oğlak Burcu'nda olan bayanlar da kadın hastalıklarından rahatsızlıklar olabilir arkadaşlar. Yumurtalıklarında ve kasıklarında ağrılar olabilir. Ee, bunun için de doktora yani gidebilirler. Kendilerini ihmal etmesinler diyoruz. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ee, Oğlak Burcu'nu ve sizleri şurada bakın e, bir nokta var, görüyor musunuz? Bugün biraz ışığım iyi değil, o yüzden böyle biraz karanlığa kalıyor. E, aslında Ocak ayında biraz sakarlık ayı. Oğlak Burcu içinde Mart'ta, Mart'ın sonu Nisan'ın başına kadar devam edecek sakarlıklar. Bu sakarlıklara bağlı kırılma, çıkma gibi şeyler olabilir arkadaşlar Oğlak Burcu'nda. Ve tertemiz bir yolumuz var. Görüyor musunuz? Hemen şurada tertemiz bir yolumuz var. Bu yolumuzda da gidilecek, gittiğimiz yerde güzel şeylerle karşılanacağız ama gittiğimiz yerde, gittiğimiz evden, hane, gittiğimiz hane halkından biri bir hastalanma geçirecek, bir hastalık geçirecek ve, ve bunun akabinde oluşacak karmaşık bazı durumlar olacak arkadaşlar. Ee, hemen şuracıkta, şu biraz içeride arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, orada da böyle sizi bekleyen biri var. Yani küs olduğunuz bir bayan var arkadaşlar. Bu bayan biraz orta yaşın üstünde. E, küs olan oğlak bayan ya da erkeklere diyorum. Küstüğünüz kişinin lütfen gönlünü alın. Orta yaşlı biri olarak gözüküyor arkadaşlar. Ne bileyim, annenize küsmüşsünüzdür. Konuşmuyorsunuzdur. Halanız olur, yengeniz olur, ablanız, kardeşiniz. Ee, bahara kadar bu küslerde barışmalar söz konusu olacaktır arkadaşlar. Lütfen özür dilemeyi bilelim, alttan almayı bilelim. Özür dilemek erdemliktir diyelim arkadaşlar. Genel olarak falımız temiz ama Oğlak Burcu kendi ruhsal dünyasında sıkıntılar yaşıyor. Sıkıntılar yaşadığı için de e, sıkıntılar yaşadığı için de bir Eylül'e doğru bir e, yolculuğu daha olacak iki bin yirmi üç olarak baktığımız zaman. O yolculuktan sonra e, bir iş değişikliğimiz olacak Oğlak Burcu'nda. iki bin yirmi üç yılının e, Eylül ayına doğru bir iş değişikliği olacak. Yaptığı işten daha farklı bir işe geçip yeni bir, hiç yapmadığı bir sektörde çalışacak bazı oğlak bayanları ve bayları diyelim arkadaşlar. Bir de e, son sözü oğlaklar söyleyecek Ocak ayında iş konusunda. Yani artık aldıkları zammı beğenmeyip ya da iş ortamını, iş hakkını ya da çalıştığı mevkiyi beğenmeyip artık yeter deyip bıçak gibi kesip her şeyi orada bırakıp yeni bir yeni bir iş arayışına, yeni bir hayata atılacaklar Oğlak Burcu Ocak ayının on beşinden sonra diyelim arkadaşlar.
Aslında Oğlak burçları pratik zeka ve çalışkanlıklarıyla bilindiği için bulundukları her yerde hemen iş sahibi olabilirler. Girdikleri işte de sevilirler arkadaşlar. Şöyle yüreğimizde sıkıntılarımız var, gözümüz var. Çok göze gelmişsiniz. Özellikle e, genç Oğlak burcu bayanları. E, üzerinizde çok gözler var arkadaşlar. Kendinizi bu gözlerden koruyalım. Hareketlerimize dikkat edelim. Ne yapıyorsanız aynı şekilde yapmaya çalışın. Kıskananlar çatlasın size arkadaşlar. Böyle diyelim. Ve arkadaşlar şimdi tabağımıza şöyle geçelim. Aslında e, fincanımız o kadar karışık değildi arkadaşlar. Güzeldi. Oğlak Burcu'nda Ocak ayında gökyüzü olarak çok karışık gözükse de fincanımız o kadar güzel, yani karışık değildi arkadaşlar. E, bu belki de benim tamamen iyi ve güzel enerjimle niyet edip kapattığım için de olabilir arkadaşlar. Siz de iyi niyetleri kabul edin kendi adınıza. Ve deneyin yani gerçekten hani burada söylenenler Ocak ayında çıkıyor mu? İşte bir Eylül ayı için dedik. Yani iki bin yirmi üç yılının Eylül ayı için şöyle olabilir dedik. Bir deneyin, bir tartın arkadaşlar. Bakın e, Oğlak burcuysanız yıllardır evli ve çocuğunuz olmuyorsa e, bir takım hani karanlıkta iğne aramak derler ya böyle. İşte o, o iğne deliğinden o ışığı göreceksiniz ve bazı tedavilere başladıktan sonra elinize yıllar sonra kavuşacağınız bir bebeği alacaksınız Oğlak burçları için. Bu, Oğlak burcu bayan ve bayları için diyorum arkadaşlar. Bakın şurada S harfi var. S harfinde bir bayan e, ve hemen yanında da A harfinde bir bayan var. Ben bunu anne kız olarak görüyorum arkadaşlar. Anne kız, ya birinden biri mutlaka Oğlak ve başka öbürü de başka burç olduğu için anlaşamıyorlar arkadaşlar. Bir anlaşmazlık, bir kalp kırma, tahammülsüzlük söz konusu burada. Arkadaşlar bunu da belirteyim. Ocak ayında ayağınıza yeni bir ayakkabı alabilirsiniz. Kendinize yeni hediye alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinizi şımartın diyoruz. Yani özellikle bayanları iki bin yirmi üç yılında ve iki bin yirmi üç Ocağında ben kendime yeterim diyor.
Oğlak bayanları. Arkadaşlar benden bu kadar. Ve Oğlak Burcu'nun e, Ocak ayki videosu, yani Ocak ayının mottosu ben kendime yeterimdir arkadaşlar. Falımı dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bay bay.